Arkadaşlar bugün buraya niye
Mikrodalgaya koyacağız.
koyacağız?
Deren bunu internette görmüş.
Videoda gördüm. Evet.
Biz de deneyelim dedik. O zaman ben tabağa vereyim. Sonra da fırına koyalım. Mikrodalgaya.
Arkadaşlar buna ne bu?
Evet şimdi hadi mikrodalgaya.
Birazcık gitti.
Deren dayanamadığı için yemiş.
Birazcık gitti. Birazcık gitti ya.
Hemen birazcık gitti ya. Hadi.
Arkadaşlar ben koydum buranı.
Evet şimdi süreyi başlatıyoruz ve dönüyor. Evet. Dönmeye başladı.
Evet. Dur ben de bakayım bir dön. Isınıyor yapıyor böyle.
Evet ısınacak şimdi. Bakalım nasıl olacak. Sen salona geç ben getireyim olur mu? Evet getirdim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben ya, git git.
Evet nasıl eridi bakın arkadaşlar.
Tamamen git. Ya.
Bayağı eridi.
Arkadaşlar ben bir gidip giyeyim mi?
Hadi git gel. Hadi bakalım Deren tadına bak.
Ama şunlar biraz erimemiş.
Onlar öyle olacak. Çok erirse yanar çikolatası.
Ay sıcak.
Üstün hani... <coughs>
Buradan mı?
Hı.
Yok. Ben buradan.
Bu brownie böyle iniyormuş. Yani brownie adı üstüne sıcak olması gerekiyormuş.
Arkadaşlar.
Hadi iyi ama güzelcik tadına.
Yiyeceğim de. Arkadaşlar ben öksürüyorum, hastayım.
Ama birazcık iyileşti.
Evet.
Önce daha kötüydü.
Evet. Arkadaşlar hastayım, şuruplarımı içiyorum.
Evet.
<laughs>
Çok mu sıcak? Tadı nasıl?
Güzel. Gel.
Tadını alamadı. Sıcak olduğu için.
Alamadım. Aldım aldım.
Nasıl? Arkadaşlara önerir misin?
Arkadaşlar siz de bakın. Nam nam nam. Güzel mi?
Çok güzel.
Güzel de ye. Güzel mi?
Hı-hı. Güzel. Değil mi?
Nasıl?
Güzel. Çikolatanın tadı daha fazla geliyor. Beğendin mi?
Ama biraz sıcak geldi bana.
Hayır beğendim mi beğenmedim mi? Arkadaşlar yapsın mı yapmasın mı? Evet arkadaşlar öneriyor musun önermiyor musun?
Öneriyorum, yapmayın. Yapın yapın, çok güzel.
Öneriyorum deyip yapmayın diyorsun.
Yapın. Şaka yaptım.
Tamam. O zaman
Arkadaşlar bakın kaşıma.
wow. Hay.
Sakız gibi bu.
Evet çünkü karameli de erimiş.
Evet.
Deren karamelli alacaktı. Ben karamelli almadım.
Arkadaşlar biz bugün markete gittik.
Deren orada bu videoyu gördüğü için hemen bunu aldı.
Evet.
Evet Deren hala yiyor arkadaşlar.
Elmakta.
Deren çok sevdi. Deren
Ha.
sen hangi takımlıydın?
Taş.
100 kere söyledin artık değil mi? Arkadaşlar da öğrenmiş. Taş dediğin yani Beşiktaş mı? Renkleri hangi renk?
Arkadaşlar.
Beyaz siyah. Arkadaşlar Arkadaşlar bak durdurun, ben bir şey anlatacağım.
Helal. Tamam.
Ben çanta aldım.
<laughs> Şöyle geç de göster.
Arkadaşlar bugün bakın. Şimdi almadık, eskiden almıştık. Değil mi?
Hı hı.
Ama Taha'yla yeni kıyafeti de var. Ama o nerede bilmiyoruz.
Evet, kıyafetle beraber almıştık.
Arkadaşlar burada ablam yedi.
Çok az aldım ve tadı güzel.
Evet.
Islak kek gibi.
Evet de ıslak kek gibi var ya.
Hı.
Islak keke benzemiyor ama sen çikolatayla üstünü kaplıyordun ya.
İşte ıslak kek o.
Evet. Ondan yapıyordun. Ona benziyor.
Evet işte ıslak kek o.
Hı? Ama biraz yaklaştı.
Evet.
Yaşlar.
İlk başta daha yumuşaktı değil mi?
Evet. Çünkü soğumaya başladı.
İyi. Nasıl gidiyor peki hayatın?
İyi gidiyor. Ablam okulda gittiğinde de üzülüyorum. Çünkü annem de işe gidiyor, ben nenemle kalıyorum.
Ama akşamları evdesin. Her gün gidiyorsun geliyorsun.
Her gün gidiyorum ama kapıda ağlıyordum, ağlamıyorum.
Artık alıştın mı?
Arkadaşlar bölemiyorum.
Orada arkadaşların var mı?
Var.
Adları ne?
Ela Fatoş.
Bir dakika, bir daha söyle.
Ela Fatoş.
Şuraya geç ama senin yüzünü tam göremiyoruz, hadi.
Ela Fatoş.
Tamam, duyduk. Ela ve Fatoş.
Aha.
Nasıl?
Arkadaşlar da söylesin.
Hangileri en sevdiğin?
Fatoş'la Ela.
Hayır, ikisinden en sevdiğin.
Fatoş.
Ha, Fatoş'u mu seviyorsun? Fatoş'la eskiden arkadaşsın ya, ondandır. Birazcık yanaş kanepe.
Çünkü Ela yaladayken yoktu.
Evet. Sen yeni ev yaptıracağız diyordun. Ne oldu?
Yaptırdık.
Ama tam olarak yapılmadı değil mi?
Bitti.
<gasps> Çok güzel olmuş demek ki arkadaşlar. Tam olarak yapılmadı mı? Ne oldu?
Yapılmadı. Camları falan olmadı.
Hı?
Ama tahtalar geldi.
Tatlı değil o, tuğla.
Tuğlalar geldi.
Örüldü. Değil mi? Keşke bugün oraya gitmiştik. Size de gösterseydik.
Evet.
Değil mi?
Bunlar demirli mi ipli mi?
Onlar simli ip.
Simli mi?
Evet. Arkadaşlar artık veda edelim mi? Sen de tatlını bitirdin.
Hayır. Biraz daha.
Hayır, hadi veda edelim.
Ne olursun. Arkadaşlar size bir tane daha söyleyeceğim.
Söyle. Şarkı söyleyerek veda etmek ister misin?
Sen olursan bari o be ce ce
Hayır. Mavi diye bir şarkı söyledin ya.
Mavi mavi masmavi gözleri boncuk mavi. Bir daha söyleyeceğim.
Söyle.
Mavi mavi masmavi gözleri boncuk mavi.
Sarının.
Sarının eline kucuk.
Yıllarca biz senin.
Olduk.
Darada, darada.
Çamurlarda olduk.
Yağmurlarda.
Kumlarda oynadık. Olduk.
Besteyi, besteyi karıştırdı.
Olduk. Besteyi karıştırdın mı?
Deren Beşiktaşlı olarak bunu çok seviyor bu besteyi. Sarının yanına.
Kucuk.
Yıllarca biz senin.
Neden sessiz konuştum söyleyeyim mi?
Söyle.
Babam kızıyor.
Babam Fenerbahçe'yi sevmiyor fazla. Ama ben Fenerbahçeliyim.
Evet. Ben değilim. Fener.
<laughs> Fener taşlı mı?
<laughs>
<laughs> Yani Beşiktaş.
Karışık yani karışık.
İkisini de mi tutuyor? Babam duymasın. Babam kendisi de hangi sporlu?
Bu senin takımında.
Yo, benim takımımı sevmiyor ki o.
Hangisi sana?
Babam Antalya sporlu.
Ben de onu tutayım.
Sen ama Beşiktaşlı.
Evet.
Biz de karışık. Ben Fenerbahçeli, bu Dero Beşiktaşlı, Yaren de Galatasaraylı.
Gözlüğüme bakın.
Yo, ben Fenerbahçeliyim, yalan atma.
Bakın Bakın arkadaşlar, kırılmadı ama toka taktık.
Galatasaraylı. Evet, saçlarında dursun diye den. <laughs> Oo. Hadi arkadaşlar veda ediyoruz.
Anladım.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Bay bay. Veda.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bay bay. Videoma bakın.
Bay bay.
Videoma bakın.
Tamam. Abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Hadi şimdi süremiz bitecek arkadaşlar.
Doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun. Deren'in doğum gününe çok az kaldı. Doğum günü videosu da gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.
Ha gelmeyecek o.
Gelecek.
<laughs> Balonlarla süsleyeceğiz.
Hadi bay bay. Hadi bay.